Evet, geldim. Günaydın. Nasılsınız? Gerçi öğlen oldu da. Heh, heh, heh. Nasılsınız kuzularım? Nasılsınız kuzularım? Heh, maşallah kaç kişisiniz? Heh, kaç kişilik servis açayım size? Bakayım. Maşallah maşallah. Daha yok muydu? Daha yok muydu? Hı? Daha yok mu? Ha? <laughs> Geldim kızım, geldim. Endişelenmeyin. Hani eksikler var. Diğerleri nerede? Daha gelenler var. Ş- Şadıman gelmedi mi? Abi de anne de yok. Hayret. Abi de anne. Ah geldi abi de annem. Abi de annem. Gümüş yok. Bir gümüş eksik. Onun dışında herkes tam gibi. Ay, bir bebeğim daha geliyor. Bunlar kıştan sağ çıkanlar arkadaşlar. Heh. He he abidem. Abidem geldim, dur. Mamalarınızı hazırlıyorum bir saniye. He. Tamam tamam kuzum tamam, kaç kişisiniz? Evet. Evet, kaç kişiyiz? He, bu camları buraya niye kırıp atıyorsunuz ya Rabbim ya. Tamam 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 tamam. Evet arkadaşlar. Kaç kedi var yarışmamız başlamıştır. Bakalım bugün doğru tahminler alabilecek miyiz? Şu anda burada kaç kedi var? Dur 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 ezi, ezeceğim dur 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 ezeceğim abidem. Evet. Var mı tahmini olan? Kaç kedi var burada? Bak şurada cam kırıkları var, dikkat edin. Heh. Evet evet aşağıda koyayım. Aşağıda koyacağım, dur. Aşağıda koyacağım, dur bakayım. Gel kuzum gel, kara kuzum benim, kara kuzum benim, gel bakayım. Gel gel oğlum benim. Sen çok güçlü bir oğlan olacaksın maşallah. Hı. Evet. Sayacağız arkadaşlar. Şimdi beraber sayarız. Önce bir mamalarını koyalım. Yazıktır, beklemesinler. He bebeğim. Tamam bebeğim, sana da vereceğim. Dur abidem, sana da vereceğim. Dur bakayım. Bir tane şuraya koyalım. Dur size de vereceğim. Durun bakayım. Dur dur dur. Melek dur. Melek gel bakayım. Gel sana da şurada koyayım. Tamam. Tamam. Evet. Pis, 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 pis. Dövüşmeyin. Dövüşmeyin. Kavga yok. Kavga yok. Dövüşmeyin. Dövüşmeyin. Hepinize var. Herhalde tabaklar yetmeyecek. Bu sefer aşağı koyalım biraz. Aşağıda da yukarı çıkmayanlar var. Hı. Gel bakayım. Heh. Heh. Aman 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 aman. Aman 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 aman. Evet. Saydınız mı arkadaşlar siz? Tamam tamam koyacağım, dur. Biraz daha. Biraz daha.
Teşekkür ederim. He ne. Bayağı kalabalığız bugün gene. Bak tamam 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 aşağı dökeceğim. Gel. Gel kara, kara kuzum gel gel. Gel bakayım. Dur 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 bebeğim. Dur bebeğim. Dur bebeğim. Dur bebeğim. Dur bebeğim. Dur bebeğim. Bebeğim. Heh, bir tanesini şunu yukarı çıkaralım. Hadi bakalım. Evet. Sayabildiniz mi arkadaşlar? Göz kararı tahminlerinizi alayım. Hah, aferin, aferin. Aferin. Bak bu da sen ne yiyorsun? Bu da pilav üstü kuru yiyor. Hey ya Rabbim. Kuzum ondan yeme, mama getirdim sana bak. He, abi şunu biraz yukarı alayım mı? Düşecek. Şunu biraz yukarı alayım mı? Dur vurma da. Vurma, şunu biraz yukarı alayım. Gel. Gel. Heh, tamam. Aşağı düşecek. Aşağı düşerse aşağıda cam kırıkları var. <coughs> Korkup gelemeyen, uzakta duranlar da var. Siz göremiyorsunuz onları da. Bakın. Bir tanesi orada. Bir tanesi çok arkada. Bakın. Gel, gel oğlum. Gel bakayım, gel. Bak şu, şu arkadaki var bir de bakın. O da gelemiyor. Dur, dur kuzum, dur kuzum. Dur kuzum, bana vurmayın, tamam mı? Bana vurmayın. He, he bebeğim. He bebeğim. Küçük bebeğim. Korkma, gel. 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 He, he. Tamam. Size de vereceğim. Size de vereceğim. Şimdi yaş mama dağıtırken biraz sıkıntı. Evet. Şimdi şuradakilerini sayalım mesela. Bakın. Üç tane. Önce yerdekilerini sayıyoruz. Çöpün altında siyah. Üç. Teşekkür ederim hemen. İki daha beş. Şu altı. Şunlar sekiz. Şu dokuz. Bu aşağıdakiler dokuz. Üç tane orada. On iki. Bunlarla on dört. Şu arkalı önlü on altı. on yedi. on sekiz. on dokuz. yirmi. Gene yirmi çıktı. Hani bazı kediler eksik ama bazı kediler fazla demek ki. yirmi tane çıktı. Şu bebeğimi çok sevdim. Şu bebeğimi çok sevdim. Şu bebeğimi çok sevdim de. Tamam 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 kuzum tamam kuzum tamam kuzum tamam vereceğim. Gel gel bakayım gel. Gel gel tamam. Tamam tamam tamam. Hepinize vereceğim ama sabretmelisiniz. Dur oğlum. Dur koca oğlum. Al bakayım sen şuradan ye. Bak bak bak. Bak gel gel sen bebeğim sen, sen aşağı in bebeğim. Sen aşağı in bebeğim. Sen aşağı in.
Sen aşağı in bebeğim, tamam tamam. Bebeğim önce bebeğime. Önce bebeğime. Gel bebeğim gel bakayım gel. Gel bebeğim gel. Dur oğlum. Sen her yerden çıkma. Git bakayım bir. Şu bebeğimi yesin de önce. Ha, al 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 hadi hadi al. Hadi. Oh, uf. Bu yaş mama dağıtımı sıkıntı arkadaşlar. Kavga çıkıyor yaş mamada. Durun. Var daha daha var. Daha var. <clears throat> Tamam oğlum. Tamam oğlum. Erkekler çok akıllı. Bakın arkadaşlar, erkekler çok akıllı. Erkekler hiç problem çıkartmıyor. Problem çıkaran cazgır kızlar. Şimdi yiyenlerle yemeyenleri ayırt edemiyorum arkadaşlar. Burada biraz adaletsizlik oluyor gibi oluyor. Üzülüyorum buna da. Al. Tamam tamam veriyorum. Veriyorum sana da veriyorum. Gel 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 gel. Gel sana da veriyorum. Gel sen şuradan ye. Sen şuradan ye. Gel. Gel sen şuradan ye. Tamam. Siz üçünüz almış oldunuz. Şu. Gel. Gel tamam. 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 Abi dem dur. Dur abi de annem dur. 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 Gel oğlum. Gel. Gel. Gel oğlum. Gel. Gel kara babam gel. Gel kara babam gel bakayım. Gel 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 gel. Gel kara babam gel. Sen buradan ye gel gel. Ha, tamam tamam tamam. Bu arada beslerken hepsi ya, benim peşime geliyor. Şu tarafa doğru gidiyoruz yürüyerek. Dur dur sen yemiştin. Sen almıştın. Kaptırdın mı yoksa? Dur, burada burada dur. Gel gel bakayım gel. Gel Melek gel. Gel meleğim gel. Gel. Bak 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 bak. Uyanıklara bak uyanıklara. Gel. Bak hepsi buraya geldi. Hepsi buraya geldi. Şimdi yemeyen şu muhtemelen yiyemedi. Onu tahmin edebiliyorum. Ah. Oh. Doğru kediye veremedik yine. Gel sen yukarı çıkma gel. Sen şuradan ye gel bakayım gel ha. Tamam. Şu küçüğe vermeliyiz. O küçük muhtemelen alamayacak. Melek sen dur bakayım. Melek sen bir dur bakayım. Gitme gitme gel. Gitme gitme gel. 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 Bak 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 kaptırdı o da. O da kaptırdı. Olmadı. Bak hala yemeyenler vardır. Ki muhtemelen muhtemelen dur dur kaçma. Muhtemelen şu yemedi. Şu güzel gözlü. Şu güzel gözlü yemedi muhtemelen. Şu arkadaki de. Buraya gelmeyin. Siz buraya gelmeyin. Siz buraya gelmeyin. Siz yediniz. Siz yediniz. Siz yediniz. Siz yediniz. Dur bakayım dur bakayım. Şu yemeyenler var. Gel bebeğim kaçma kaçma. Kaçma. Gel bebeğim gel gel. Gel bebeğim gel. Gel bebeğim gel gel. Siz gidin siz gidin siz gidin siz gidin. Olmuyor ki. Yemeyenlere nasıl vereceğiz? Heh.
Sen yedin mi kuzum? Al. Al bakayım. Al hadi. Böyle dağıtayım saçayım bari de. En azından kursağına girsin. üç, beş, yedi, on, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. Şimdi de on dokuz saydım. Kuzum sana verdim. En çok sana veriyorum. En çok sana veriyorum biliyorsun. Sana en çok torpil sana geçiyorum kuzum gel. En çok sana torpil geçiyorum. Gel bebeğim gel gel. Gel. Şuna nasıl etsek de versek. Of, peşimi bırakmıyorlar ki. Git buradan. Git buradan da. Git buradan da bak şuna da vereyim. Şu bebeğe vereyim. Git buradan da. Git buradan. Sen git buradan. Sen git buradan. Gidin gelmeyin. Gelin buraya gelin. Hepiniz buraya gelin bakayım. Geliniz buraya. Gelin buraya bakayım. Hepiniz buraya gelin bakayım. Gelin. Gelin buraya bakayım. Gelin. Gelin. Şadıman da geldi. Şadıman'la yirmi bir oldu. Tamam kuzum sen kaçıyorsun ama. Kaçmasan sana da vereceğim. Çok zor bunları eşit paylaştırmak çok zor. Şunlar hala yemediler. Siz gidin bakayım, gidin bakayım, gidin, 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 gidin. Gidin. Şöyle bir kandırmaca yapalım bakalım. Gelin bakayım, gelin. Bebeğe yine veremedik. Şadıman. Gel bakayım Şadıman. Şöyle bir tane şey yapalım. Etli karışık yapalım da bari o şekilde yesin. Şu yemeyenlere yedirelim. Biraz böyle dolduruyorum arkadaşlar. İçinde çok kalıyor çünkü bak ezmelerde görüyor musunuz? Bunları şöyle kapak. Bu kapakları nereden alıyoruz? Bonacibo yaş mama alırsanız arkadaşlar on ikili paket alırsanız içine bunun içinde bundan çıkıyor. Bu kapaktan çıkıyor. <coughs> Ve şu hale geliyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Böylelikle içindekilerini de almış oluyoruz. Sallayarak yani sert bir yere vurarak.
Evet. Evet. Şimdi oldu. Arkadaşlar. Şu et yemeyenlere bu şekilde yedirmiş olacağız. Gel babam sen biraz. Gel bakayım gel. Gel. Tamam size de vereyim. Dur dur. Dur dur. Birbirinizi kovalamayın. Birbirinizi dövmeyin. Şu baştakilere dökeyim de. Asıl yemeyen onlar. Bir de şu kuzum. Tüh. Çok dağıttık. Dedim ya. Adil olmak zor arkadaşlar. Özellikle yaş mama dağıtırken. Gel bakayım. Gel sen şuradan ye. Şöyle parça parça koyayım. Şu yemeyenler onlar. Dur dur ağzını keser. Ağzını keser. Dur. Dur vereyim dur kuzum dur. Helal helal oğlum helal. Helal. Şadıman gel kuzum. Gel gel pis, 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 pis. Şadıman nereye gidiyorsun gel. Gel oğlum. Evet. Bir tane gri geldi yeni. Bir de karşıdan beyaz geliyor. O griyi de yemedi. Gel, gel pis, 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 pis. Abi de anne de başını aldı gidiyor. Sürüden ayrılan penguen gibi. Oh. Gel. Kızan durumları arkadaşlar. <coughs> Gırnav olmuş. Şun, şu yemedi, şu yeni geldi. Gel bakayım. Gel. Gel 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 gel. Kaptırmayın. Kaptırmayın gel. Şu beyaz da yemedi. Gel beyazım gel. Allah aşağı düşürdük. Dur. Dur. Dur kuzum.
Ah, bu da yemedi. Evet Şadıman, sen yemedin, haklısın. Şadıman yemedi. Onu biliyoruz. Asıl yemeyen şu ağacın arkasındaki bebek. O yemedi asıl. Ona nasıl ulaştıracağız? Bunlar hepsi beni takip ediyorlar. Bakın. Ben o bebeğe doğru gidiyorum ya, bakın. Bakın. Onlar da orada cilveleşiyorlar. Gidin gidin, siz gidin. Siz gidin. Siz gidin. Şunlar yemedi bak. Şunlar yemedi bak. Gel gel. Pis, pis, pis. Gel. Ya o. Gene yediremedik bebeğe ya. Şu küçük kıza yediremedik gene. Gel de. Gel. Allah elime vurdu düşürdü vallahi. Şu var ya şu. Şu ayı yogi. Şu ayı yogi var ya. Gel. Gel kaçma bebeğim gel. Gel kaçma. İyi, hepiniz buraya geldiniz. Nasıl yapacağız? Herkes buradayken. Ha? Gidin bakayım. Gene veremedik. Çok zor. Bak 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 bak. Yaş mama konusu sıkıntı yani. Bir kediye vermek için bir kutu yaş mama harcadık. Gel kuzum gel gel. Sen dur sen dur sen dur sen dur sen dur. Bir kutu yaş mama harcadık. Gel. Allah iyi kaptı mı bu sefer? Kaptı da otların arasında kaldı. Hı. Ha, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? En sonunda verdim bebeğe. Şadıman. Tamam. Şadıman'ın gözleri birazcık hasta arkadaşlar Şadıman. Gel Şadıman. Ne oldu senin gözlerine? Sen git, sen git bakayım, sen git. Sen git, sen git. Sen git bakayım, gel. Gel Şadıman, gel. Gel bakayım Şadıman, gel, gel. Gel kızım. Sen git, sen git, sen git, sen git, sen git. Sen git, sen git. <laughs> Anca böyle. Ha sen onu ye. Hadi. Şu kara bebeğimize de biraz daha verelim. Ah. Burada, burada gel. Gözünü açık tut biraz. Oğlum biraz gözünüzü açık tutun lan. Bebekler. Heh. üç, dört, yedi, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on sekiz. on sekiz kedi kalmış. Tamam, yağmur başladı. Şimdi kaplarımızı boşaltacağız, tamam mı? Yaş mama bitti. Yaş mama bitti. Yaş mama bitti. Kaplarımızı boşaltalım. Tamam mı? Kaplarımızı alalım izninizle.
Hatta çöp tenekesinin altına koyalım. Bak. Bu arkadaş bitirmiş. Gördün mü? Şunları çöpün altına koyuyorum. Haberiniz olsun. Gel. Gel kuzum. Şurada yağmur başladı hadi. Yağmur başladı. Hadi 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 hadi. Yağmur başladı. Hani çöpün altına koyuyor mamaları diye bana sövenler var arkadaşlar. Çöpün altı çok işimize yarıyor. Bu yüzden. Ne oldu kuzum? Sen yememiş miydin? Evet hadi hadi evinize gidin. Yağmur başladı hadi. Hadi hadi evinize gidin artık. Hadi gidin evinize. Şadıman. Çöpün altında ye gel. Gel. Eyvah döktük. Hadi. Hadi evinize. Hadi bakayım. Ben de müsaade isteyeyim arkadaşlar izninizle. Cümleten Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.